HAKK'IN kandilinde gizli sır idim. Anamın beline indirdin beni. Ak mürekkep idim, kızıl kan ettin. Türlü renklere yandırdın beni. Anamın karnında ben neler gördüm. 7 derya geçtim, ummana daldım. 9 aylık yoldan sefere geldim. Bir kapısız hana indirdin beni. Ben de bildim şu dünyaya geldiğim, tuzlandım da çapıtlara belendim. Bir zamanda beşiklerde eğlendim. Anamın sütüne kandırdın beni. 5 yaşında akıl geldi başıma. 10 yaşında gider oldum işime. Varıp da deyince 15 yaşıma, bir kuru sevdaya yeldirdin beni. 15 yaşadım, 20'ye yol oldu. 30'unda çevre yanım göl oldu. 40 yaşadım, hayrım, şerrim bel oldu. Hayrımı, şerrimi bildirdin bana. 50'sinde yaşım yarısın geçti. 60'ında yoluna yokuş düştü. 70'inde biraz tebdilim şaştı. Mertebe mertebe indirdin beni. 80'inde beratçığım yazıldı. 90'ında kan damarım üzüldü. 100 yaşında azalarım çözüldü. Bir sabi masuma döndürdün beni. Karacaoğlan der ki, yaktın, yandırdın, ecel şarabın verdin, kandırdın. Emreyledin, Azrail'i gönderdin. Hiç de doğmamışa döndürdün beni. Hiç de doğmamışa döndürdün beni.